Hmm. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün e, son, son oyun serverimizin yeni bir bölümündeyiz. E, bu oyunun adı Skywars mıydı? Aynen, Skywars'tı. Şimdi oynadıkça hayatta kalmaya çalışıyorum işte. Herkes böyle şey oluyor. Ah, adalara gidiyor. Herkesin adası var. Şurada bir şeyler var. Ne var burada? Orada. Oh tamam. Al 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 bunları. Böyle sandıklar var çeşitli adalarda. Şimdik. İnşallah bir yere koymadık. Lan yanıyoruz, yanıyorsun, yanıyoruz. Öldük mü? Öldük. Öldük vallahi. Su dök şuraya. Su dök. Of be, çok akıllıyım. Üstünüze yıkan. Aga biz buraları ne yaptık böyle? Şöyle su dök bir ya. Şaka oturacağız çünkü. Af, boş verin arkadaşlar. Zaten öleceğiz şimdi. Birazdan gösteririm. Nereye gidelim? Şu ortaya gidelim mi? Şimdilik. Böyle. Öf. Hadi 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 dostum, birisi inşallah kartopulamaz beni. Ben geldim. Bak bak bak. Ne yapıyor o orada? Bir şunları al şöyle adam. Ah, öf, birisi şöyle anne. Öldük. Öldük arkadaşlar, zaten canımız azdı. Yeni baştan gidiyoruz. Siz de anlamadınız oyunu ama anladınız ya, anlamışsınızdır herhalde. Hadi on. on saniye kaldı. beş, dört, üç. Yine aynı yerde mi? Aynı adada mı? Tamam. Aga. Şimdilik yakmadan yıkmadan alalım her şeyimizi. Şimdilik şunları bir giyek. Giydik. Şunları alalım şuraya. Çok işimize yarayacak şimdi. Ama bak şu suyla falan oynamak bizde. O sandıkta da var şunu. Oo demir! Demir kılıç buldum lan! Ula demir kılıç buldum ya la ben. Burada başka ne var? Şu kartoplar işimize yarayacak. Tamam. Demir kılıcımız var zaten. Başka yapabileceğim. Anne biz buraya nasıl çıkacağız şimdi? Ya üf, İnsan buraya merdiven yapar kardeşim.
Ha, oğlum bak bak. Şunun, şunun yanına gidelim mi? Öldürür ama bu ki bu biz yine. Bak konuşamadım. Bak bak bunda da var demir kılıç. Öleyim, bitirdim seni, bekle. Çabuk lan çabuk, o görmeden kaçmamız lazım. Aa, birisi kartopu, kartopu atıyor. Atıyor diyecektim. Üf, öldük yine ya. Oğlum şu kartopular olmasa var ya. Hadi güzel. Burası neresi lan? Burası, aa, şu orta, orta çok güzel arkadaşlar. Ortada güzel sandıklar var. İçinde güzel şeyler var. Bakalım kaç kişiyiz. Bir yanımda var. Bir burada var. Tamam. Hadi. Yapıştır dostum. Oğlum bak. Çabuk giremedik. Çabuk hızlı ol, seri ol dostum. Hadi. Al bunları al. Al. Aldın mı? Yumurta! Yumurt Yumurtayı alamadık ya. Aga çık şimdilik. Yukarıdan gidelim mi? Bence de yukarıdan kaçak giyiz. Bak bak bak, kartopu atıyor. Sen kime atıyorsun? O bizi kartopular mı? Kartopularsa çakarız. Bak. Kartopu atıyor zannettim lan. Bak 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 şerefsize bak. Ne oldu lan, kartopu mu bitti? Tamam, oltanı alırım. Oğlum ne oluyor? Ben deli edeceğim şimdi adamı da. Ne engelliyorsunuz siz benim gitmeyimi? Bak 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 ne atıyor. Ya şu adam çok şey ya. Hiç beğenmedim bunu. Salak bir daha atabilse. Onda ok ne arıyor, ben onu çok merak ettim de. Ay geliyor ya. Bak bak geldi. İnadına. İnatlık. Ya ben ne oluyor oyuna ya? Ama oyunun çok değişik şeyler oldu. Bak bak bak, bu da olta atmaya çalışıyor. İlla geleyim mi ben? Bak hepsi geliyorlar bana. Kıskanıyorlar ya, bak şimdi ben gideceğim. Sandıkların olduğu yere. Ay birisi çakacak ama şimdi bana birisi. Şu bak bak. Al sen at at at, istediğin kadar at. Elim shift'te.
Elim şifte, gözüm sandıklarda. Al al vurdu şimdi. Üf, oğlum oyuna bir şey olmuştu ya. Ben çoktan gitmiştim de. Bak girdi oyuna. Yoksa ben şu an sandıkların içinde yüzüyordum. Oyuna bak girmeseydi bak. Bura ne lan? Daha yeni yer mi ya? Şurada, şuraya gitmemiz lazım. Ama biz burada avlarlar. Çok pis avlarlar. Aga yani güzel ya. Uf, altın elma çıktı. Altın elma ne ya? Saçma, ne kadar saçma değil mi? Altın elma. O ne lan? Altın elma. Altın elma. Ya of, demir kılıç yapmayı düşünüyordum ama şurada demir koymuştu adamlar yap diye, ama ben yapmayacağım. Çünkü hiç savaşta girmiyor zaten. Demir kazmayı bırak, adamlar seni kar topuyla öldürüyor. Var mı böyle bir şey ya? Aga şapa otururuz biz ya. Bak bak. Ya of. Ya kar topları almayın ya. Kar topu alan aslında yazacaksın, kar topusuz oynayacağız ya. Ne güzel olur lan. Kılıçla şlak şlak şlak. Hadi. Oo, burada dehşet işte. Burada güzeldi. Nerede lan? Bura kötü gibi ya. Okey. Çabuk hadi. Hadi ne ya. Of. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler ya. Aga al. Al. Aldık mı bunları da? Tamam, giy şunları. Giy, giy lan. Tamam, elimize al, kılıç yok ya. Tamam ya, gidebiliriz. Yani direktman kazarak çıkalım mı? Nereye çıkar lan? Burası şeye çıkıyor. Anladınız siz. Karpuz'a ne lazımsa. Hey! Aga gir sen şuradan hafiften hafiften. Ölmeden gidebileceğiz mi bakalım. Yavaş. Yavaş. Oo, yay bulduk. Neresiydi, ortası şura mıydı? Aga biz direkt ortaya gidek ya. Sonra birisi o kartopu falan atmaz da. Bak bak gel. Sen nereden geldin? Uf, sinir oldum ya. Ne oluyor lan?
Hadi. Cumburlok. Cumburlok. Cumburlok kim Türkçemize getirdi? Cumburlok ne ya? Aga hiç biz ortada hiç sandık alamadık, farkında mıyız? Evet. Hadi bir saniye. Bir saniye. Al sandık açacağız şimdi ya. Gideceğiz direkt. Herkes aşağıdayken aş lav dökeceğim herkese. Bunları şey diyor. Şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle ki şunları kaptı kaçtı. Koşun lan koşun. Salak düştüm al. Kime gidelim? Aga şunu biz şapa oturtur bu bizi. Atma atma çakarım. O bizle alakası bile yok onun. Al şu sandığı kaç. Bir şey de yokmuş ki bunun içinde. Ah! Bir şey yapamıyoruz ya bu oyunda. Bir şey yapamıyorsun ki. Tak diye öldürüveriyorlar seni. Allah, boş boşuna kılıç koyuyorlar ha buraya. Bu ne ne lan? Ula, buraya geçeriz biz. Yaparız burayı. Hadi. Oğlum bak taşları alıp çıkacağız yukarı. Zaten ilk oraya gidersek biz yaşadık. İlk oraya gidersek yaşadık oğlum. Nerede? Hadi ya. Kasma. Kasma kasma. Bak şöyle yap. Çık şuradan hadi ya. İlk oraya biz gidersek gitmişler. Anne. Elim C T R'deydi. Sinir oldum ya. Kanka gir yapıştır tamam. Şimdiki. Yine aa, burada değişik yer. Üf, tam oradayken öldürüldüğü öldüğüm yer. Konuşamadım. Aslında konuşmuştum. Taşları alıp çık çıkamayacağım, çıkmayacağım. Çıkacağım lan taşları alıp. Bir de orada bir şey yoksa şapa otururuk. Vardır ya bir şey. Hadi ya. Tamam çık. Çıkabilirsek tabii ki. Neresi lan orta? Şuraya mı? Bak ateşlemeyin beni. Şu giderek ben gideceğim işte. Şimdi susun.
Fişekleyecekler şimdi ama beni. Oha. Oh sağ olun. Çok teşekkür. Anne. Çok teşekkür ederim. Sizin sayeniz. Anne. Ne oldu lan? Of. Öldük ya. Hiç canımıza da bakmıyoruz. Oğlum ne güzel şey. Anne bura ne? Ne güzel şeyler almıştık ya. Hadi. üç, iki, bir, finish. Finish değil. Finish diyorum ya. Finish ne demek? Start. Yaşlandık iyice. Aga. Lan ne çabuk geldin? Vay. Oğlum kılıçla olsa öldürdüm de ya. Oğlum ne çabuk geldi anlamadım ki hiç. Seriye bağlamış. Bura nere? Burada bir şey yok ki. Ha, şu enchant table'ın oralar var. Oğlum ya, uf, daha yeni çok hızlı gelmişti. Vallahi seri çok hızlı seriydi. O altın elma. Sana lazımsa hey. Al bunda. Kaç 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 kaçta şimdi? Aga var mı burada başka sandık? Öldük, öldük. Anne. Enchant table neredeydi? Ya ne kadar ölmelik bir yer buraya. Burada çapı oturturum. Oturturlar beni. Deneyeceğiz. Bir. Bir, iki, üç, dört. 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 Hadi ana. Ana atan yok ya bana daha kimse. Aha, attılar. Attılar. Uhu. Camiler. Ne var? Şimdi bunlar mı var? Ben ne, ne yapayım bunları? Uuu demir. Ölen bittiniz siz. Gelen giden yok değil mi?
Bak bak. Gelemezler bunlar ya. Tamam. Tamam. Yavaş. Anne. Bak bak bak. Oğlum bak. Döverim. Aa, bak bir de bu geliyor. Ama biz burada şapa oturabiliriz. Ama biz suya oturduk. Allah oyun kasıyor, öldük. Öldük beyler. Kastı hep oyun kastığından ya. Evet arkadaşlar bu... Aa dur bekleyin. Evet arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyoruz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.